Merhaba arkadaşlar. Şimdi hız problemleri kavrama sorularını çalışacağız. Burak A'dan B'ye 5 saatte gitmiştir. A ile B arası 360 kilometre olduğuna göre yol boyunca ortalama sürati kaç metre bölü saniyedir? Burada aslında birim çevirme var. Başka bir şey yok. Şimdi 5 saatte gittiğine göre V çarpı 5 eşittir alınan yol 360. Buradan 5'e bölersek V eşittir 360 bölü 5 yani 72, ama 72 ne? Bu kilometre bölü saat. Soru bizden ne istiyor? Metre bölü saniye. Yani kilometreyi metreye, saati de saniyeye çevirmemiz lazım. 1 kilometre eşittir 1000 metre olduğuna göre üst tarafı bizim 1000 ile çarpmamız lazım. Yani 72 oldu. 72 bin. Aynı zamanda 1 saat eşittir 60 dakika. O da eşittir. 60 ile bir daha çarparsanız 3600 saniye yapmış olur. O yüzden bunun alt kısmının da bölü 3600 olması gerekir. Şimdi sadeleştirirsek 2 0 yukarıdan, 2 0 aşağıdan 720 bölü 36 o da eşittir 20 yapmış olur. İşte bulduğumuz bu ifade metre bölü saniye. Çünkü yukarıda kullandığımız artık metre birimi, aşağıda kullandığımızda artık saniye birimi olduğuna göre biz metre bölü saniye cinsinden karşılığını bulmuş olduk. Hemen sağında bir soru var. Sorular basit olduğundan dolayı ikişer ikişer aldım. Sonlara doğru birer tane soru var. A'dan harekete başlayan araç V kilometre hızla hareket ederek 5 saat sonra B şehrinde olmuştur. O zaman AB uzunluğu eşit olmalı. V ile gitti, 5 saat gitti. Yani 5 tane V. Bu araç dönerken saatte 90 ile gitmiş ve gidiş dönüşü 9 saat sürmüş. Bu 9 saatin zaten 5 saatini giderken kullanmıştı. O zaman dönerken 4 saat kullanmış olur. Bu durumda dönerken 90 ile geldi ve 4 saat boyunca hareket etti. Buna göre V kaçtır? Yine birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem geldi. Her iki tarafı 5'e bölersem böldüm 5'e, burayı da 5'e böldüm. Buradan 18 geldi. O zaman V eşittir 18 çarpı 4'ten 72 kilometre bölü saattir.
Mert 100 metreyi 12 saniyede koşmuş. Buna göre Mert'in 100 metre koşarken saatteki ortalama hızı kaç kilometre olmuştur? Soru şöyle sorulabilir aslında. 12 saniyede 100 metre koştuğuna göre 100 metre koştuğuna göre 1 saatte kaç kilometre koşmuştur bu vatandaş diye sorulabilir. Yine birim çevirme var. O zaman diyorum ki 1 saat eşittir 60 dakika. O da eşittir. Bir daha 60 ile çarptım. 3600 saniye. Yani sorumuz şuna dönmüş oldu. Aslında bu 1 saat yerine biz 3600 yazarsak 3600 saniyede ne kadar metre koştuğu bulursak sonra kilometreye geçebiliriz. İşte şu iki ifadeden doğru orantı kullanır ve içler dışlar çarpımı yaparsanız o zaman x çarpı 12 eşittir 100 çarpı 3600'ü elde etmiş olursunuz. Burada 12 ile 3600'ün 36'sını sadeleştirirsem 300 gelmiş oldu. O zaman x eşittir 100 çarpı 300 metre hızla koşmuş. Ben kilometre istiyorum. O zaman 3 tane sıfıra atmalıyım. Şuradaki 3 tane sıfırı atarsam x eşittir 30 kilometre hız olduğunu görmüş oluruz. Yani bu arkadaşımızın ortalama hızı 30 kilometreymiş. Ankara'dan İstanbul'a 4 saatte gidip 5 saatte geri dönüyor. Ankara'dan İstanbul'a 4 saatte gidip 5 saatte geri dönüyor. O zaman şurası gidiş yolu, burası 4 saat. Dönüşümüz de burası olsun. Orası da 5 saat olarak bir yazalım, önümüzde bulunsun. Ankara'dan V1 ile gitti. 4 saat gitti, V1 ile gitti. İstanbul'dan V2 ile döndü. 5 saatte döndü, V2 ile döndü. V1 V2 oranı nedir? Burada alınan yollar aynı. O zaman ben burada alınan yola x dersem, burada da alınan yolun x olması lazım. Doğal olarak bunların birbirine eşit olması lazım. O yüzden 4 çarpı V1 eşittir 5 çarpı V2 olmalı. Burada kim isteniyor? V1 bölü V2. V1 bölü V2, V2'yi bu tarafa attım. 4'ü de karşıya atalım da kurtulmuş olalım. V1 bölü V2 5 bölü 4'tür. Yani D seçeneğidir. Basit bir soruydu bu da.
Bir araç A'dan 60 ile hareket ediyor. 4 saatte B'ye ulaşıyor. O zaman hemen diyorum ki 60 ile gidiyorsa bu aracım 4 saat gidiyorsa eşittir 240'tır. Bu AB uzunluğudur. Hiç sorunun devamını bile okumadan böyle kısa sorular gelirse, ki geleceğini sanmıyorum. İleride uzun soru çözmek için bunları anlamaya çalışıyoruz. AB'yi bulmuş olduk. Dönerken 80 ile dönüyor. Yani şurası 80 oluyor. Buna göre gidiş dönüşü kaç saat sürmüştür? Buradaki dönüşü bilmiyorum. Buraya T diyelim. Aynı yolu döndüğüne göre o zaman 80 çarpı T'nin 240 olması lazım. Her tarafı 80'e böldüğümüz zaman T eşittir 3'ü buluruz. Giderken kaç saatimiz vardı? 4 saat. Dönerken 3 saatimiz var. Toplam 7 saatimiz olmuş olur. A'dan B'ye 60 ile gitmiş. Gidiyor 60. B'den A'ya 48 ile dönüyor. Bu da 48 dönüyor mu? Hayır, dönmüyor. Farklı araçlar var. Bunlar karşılaşacaklar. O zaman karşımızda bir karşılaşma problemi var ve 5 saat sonra karşılaşıyorlar. Bu durumda A'dan yola çıkan hızı 60, 5 saat hareket etti. 60 çarpı 5 kadar gitti. B'den hareket eden hızı 48, 5 saat hareket etti. Buna göre 60 çarpı 5'ten 300 gelmiş oldu. 5 çarpı 48'den burası da 240 gelmiş oldu. Yani A'dan hareket eden araç 300 kilometre gitmişken B'den hareket eden araç 240 kilometre gitmiş oldu. O zaman bunların aralarındaki uzaklık da bunların toplamı kadar oldu. Yani 540 kilometre kadar olmuş oldu. Anıl evden okula 500 hızla yürüdü. Dönerken 300 ile döndü. Gidiş dönüşü 24 dakika. Hemen burada diyorum ki ben giderken 500 ile gittim. 500 metre bölü saniye ya da dakika. Dönerken de 300 ile döndüm. Şurası da 300 olacak. Şimdi x eşittir v çarpı t hikayesinde. Burada kimle kim nasıl orantılı? V ile T nasıl orantılı? V ile T çarpım durumunda olduğuna göre bunlar ters orantılı. Bu soru zaten zor bir soru değil ama çok daha kolay yapabilirim. Bunlar ters orantılı olduğuna göre şurada 5 görüyorsam ben buraya hemen 3T yazarım. Neden? Burada da 3 var. O zaman buraya da hemen 5T yazarım.
Yani alınan toplam süre buradan 5T'ye kadar, buradan da 3T'ye kadar. O halde 8T eşittir 24 olmalı ve buradan da T eşittir 3 gelmeli. T eşittir 3 geldiyse neyi istiyorum? Aradaki uzaklığı, yani şu uzaklığı. O 3'ü gelip burada ya da burada, keyfiniz bilir. Ben aşağıda yerine koyuyorum. Aşağıda yerine koyarsam x uzunluğu bu veya bu olduğu için fark etmez diyorum ama aşağıda koyuyorum. X eşittir. T yerine 3 yazdım. 15 çarpı 300. Bu çarpımı yaptığınızda da 4500 sonucunu elde etmiş olursunuz. Mert Kartal'dan Beşiktaş'a 60 ile gitti, V ile döndü. Ortalama sürati 72. Burada da ortalama hız problemi karşımıza gelmiş oldu. Şimdi ortalama hızda ne yapıyorduk? Onu tekrar bir hatırlayalım. Diyorduk ki buradan bir V hızla, V1 hızla ve T1 zaman gitti. Buradan da V2 hızla, V2 hızla T2 zamanda döndü. Alınan toplam yolu bulmuştuk. Demiştik ki toplam yolu toplam zamana bölmemiz lazım. Toplam zamana bölmemiz lazım. İşte ortalama sürat dediğimiz şey buydu. V ortalama denilen şey buydu. Şimdi 60 ile gitti. 60 ile gitti. Çarpı T zamanda gitti. T1 zamanda. Bu aradaki uzaklık. Aradaki uzaklığı x dersek eğer. O zaman buraya da x diyeceğiz zaten. Dönerken V ile döndü. T2 zamanda döndü. Bu da x oldu. Bunları gelip de şu formülde kullandığımız formül bu formül. Ortalama sürat dediği anda bunu kullanacağız. O formülde yerlerine yazarsak, şimdi x gitti, x döndü. O zaman alınan toplam yol 2x kadar oldu. Bölü toplam zaman. Toplam zaman ne? Buradan zamanları çekmek lazım. O zaman ben şuradaki zamanı çekmek istiyorsam 60'ı karşıya atarım. Oradan karşıma x bölü 60 gelmiş olur. Artı diğer zamanı çekmek istiyorsam, bu zamanı çekmek istiyorsam v'yi karşıya atarım. Oradan da x bölü v elde edilmiş olur. Burada payda eşitlersem bunu v ile, bunu 60 ile genişlettim. Eşittir 2 tane x bölü x çarpı v artı 60 çarpı x bölü 60v.
Bu işlemi yapmaya çalışıyorum. Ters çevirip çarptım. Eşittir 2x çarpı 60v bölü alt tarafı x parantezine aldım. X parantezinde v artı 60. Şimdi burada x'lerin sadeleştiğini gördüm. Sadeleştirdim x'leri. O zaman bu 120 çarpı v bölü v artı 60 oldu. Bu kime eşit? Bunun eşit olduğu işte bu. Ortalama sürat eşittir 72. Çok büyük sayılar gelmesin diye 72'yi 24'e böldüm. 3 geldi. 120'yi 24'e böldüm. 5 geldi. O zaman buradan neler geldi? V artı 60'ı karşıya atarsanız 5 tane V eşittir 3 tane V artı 180 gelmiş oldu. 2V kaldı eşittir 180. Oradan da V eşittir 90. Hocam hani kavrama sorusuydu? Ortalama hız olduğunda, kavrama sorusu olduğunda bile sorular uzayabiliyor. Mantığı kolay ama işlemi uzun olabiliyor. Ama bunun daha kolay yolu var mı? Daha kolay yolu var. Sadece bu soruyu çözmek için formül var. Ama o formül sadece bu soruda işe yaradığından dolayı bilmemiz çok da faydalı değil. Zuhal Bolu'dan Samsun'a saatte V ile gidiyor. Samsun'dan Bolu'ya V artı 65 ile dönüyor. Peki bir Samsun var, bir de Bolu var. Bolu burada, Bolu burada. Şurada da Samsun var. V hızla gitti. V artı 65 hızla döndü. V artı 65 bu da dönüşü. Giderken dönüş süresine göre 5 saat daha fazla. O zaman burada T zaman kullandıysa burada T artı 5 zaman kullanmış oldu. Gidiş dönüş süresi toplam 17 saat. Allah razı olsun verilmiş. O zaman T artı 5 ile T değerinin toplamı 17 olmalı. Ne güzel, T'yi bulduk. 5'i karşıya at, 12 eşittir 2 tane T. T eşittir 6. T'yi bulduktan sonra soruda bir şey kalmıyor zaten. T'yi yerine koy. T'yi yerine koy ve buna x de. Burası da aynı yol olduğuna göre burası da x olsun. Şimdi burada t yerine 6 yazarsam v çarpı 11 geldi. Eşittir. Burada da t yerine 6 yazarsam 6 çarpı v artı 65.
Yapacağız bu işlemi. 11 tane V eşittir 6 tane V artı 6 kere 65 390 galiba, yanlış hesaplamadıysam. 6V'yi karşıya attım. Buradan 5V geldi. Eşittir 390. 390'ı da 5'e bölersem V eşittir 70'li bir şeyler 78 olarak elde edilmiş oldu. Budur. Saatteki hızı 144 olan bir tane tren var. Şu arkadaşımın hızı 144 kilometre bölü saat. Kilometre bölü saat. Bu 480 metre uzunluğundaymış. Tünele giriş ve çıkışı 36 saniye. 36 saniye hareket ediyormuş. 36 saniyede bu tünelden çıktığına göre şu noktanın, şuradaki noktanın şuraya gelmesi için gereken süre 36 saniyedir. Trenin devamı burada. O zaman bu tren 144 ile gitti. 144 ile gitti. Ama bu kilometre. Metreye çevirdim. 144 bin ile gitti. Dikkat ettim. Şunu hemen metreye çevirmek için 3 tane sıfır koydum. Bu 1 saatte aldığı yol. İyi de 1 saat hareket etmiyor. Saniye hareket ediyor. O zaman 60'a böl. Dakikayı bul. Bir daha 60'a böl. Saniyeyi bul. Burası 1 saniyede aldığı metredir. Biz kaç saniye hareket ettik? 36 saniye. O zaman bunu da 36 ile çarp. Neyi bulmuş oldum şimdi ben bunları yaparak? Hem burayı aldı, şu yolu aldı, hem de buradaki yolu aldı. Yani bu arkadaşım aslında 480 artı x kadar yol almış oldu. Bundan sonrası 4 işlem. Nasıl bir 4 işlem yapacağız? Şu iki sıfırı bir sadeleştirelim. Onlar bir gitsin. 6, 36, 144'ü 36'ya böldüm 4. O zaman buradan 40 kaldı. Şimdi 40 ile de 36'yı çarparsam 1440 gelmiş oldu. 480'i de karşıya atarsam x eşittir 1440 eksi 480. Yani sonucum 960 bulunur.
Bir araç gideceği yolun 1 bölü 5'ini gitmiş, sonra 1 bölü 4'ünü gitmiş, sonra da kalanı gitmiş. Yol boyunca ortalama hızı. Peki yine şöyle bir yol çizdim. Bunun işlemi uzayabilir diyerek böyle geniş bir sayfa ayırayım dedim. Bunun 1 bölü 5'ini, şimdi 5'e bölünmüş yol 4'e de bölünmüş. O zaman yolu ben 20x gibi düşüneyim. Yolum eşittir 20x olsun. 5'te 1'i böldüm 5'e, şurası 4x kadar. Al sana 4x yol var. Kaçla gittim orayı? 120 ile gittim. Kalanım malanım demiyor. O zaman yine yolun tamamını 4'e böl. 4'e bölersen şurası 5x kadar oldu. 5x'i neyle gittim? 100 ile gittim. Peki burası da 100 ile gidildi. Kalanı artık kalana geldim. Şimdi buralarda ne kadar gittim? 9. 20x'ten 9'u çıkardığım zaman kaldı geride 11 tane x. O zaman kalan yolum 11x ve ben burayı da 60 ile gitmişim. Yol boyunca ortalama hızı nedir? Şimdi buradaki süre, şurası zaman kısmı olsun. Buradaki süre A, buradaki süre B, buradaki süre de C olmak üzere bulmam gereken şey toplam yol bölü toplam zaman. Toplam zaman. Toplam yolum belli zaten. Toplam yolum burada. 20. Toplam zamanım ne? Buradan 120 çarpı A eşittir 4x. Yani A eşittir 120'yi karşıya atarsanız x bölü 30 gelmiş oldu. İkinciden 100 çarpı B eşittir 5x. O zaman 100'ü karşıya atarsanız B eşittir x bölü 20 gelmiş oldu. Ve üçüncüden 60 çarpı C eşittir 11 tane x. 60'ı karşıya atarsanız C eşittir 11x bölü 60 gelmiş oldu. Bunlar zamanlar. O zaman V ortalama eşittir toplam yol 20x bölü toplam zaman A'nın, B'nin, C'nin toplamı. O ne? X bölü 30 artı x bölü 20 artı x bölü 11x bölü 60.
Şimdi payda eşitleyeceğiz burada. Şurayı 2 ile genişletelim. Burayı 3 ile genişletelim. Bunu genişletmeye gerek yok. Üst taraf değişmedi. 20x bölü alt tarafta 2x var. Artı 3x var. Artı bir de 11x var. Bölü 60. O 60'ı ters çevirip yukarı attım. 20 çarpı x çarpı 60 oldu. Üst taraf bölü. Alt tarafta neler var? 2, 5, 11 de buradan 16 tane x var. Öncelikle şu x'leri bir götürelim. Başımıza bela olmasın. 4'e böldüm 4, 4'e böldüm 15. Bunu bir daha 4'e böldüm. Burayı da 4'e böldüm. 5 geldi. O zaman yukarıdan gelen 5 çarpı 15'ten 75 oldu ortalama hızımız. Soru gerçekten yorucu, işlem anlamında yorucu ama tekrar söylüyorum. Önemli olan mantıkları zor mu, kolay mı? Mantık kolay olduktan sonra işlem yapılacak. İşlemi hızlı yaparsanız soruyu hızlı çözebilirsiniz. A ve B'de bulunan V1 eşittir 2 ve V2 eşittir 3 metre bölü saniye hızlı araçlar dairesel pist üzerinde aynı anda ok yönünde harekete başlıyorlar. Şekilde gösterilmiş. 12 saniye sonra karşılaşıyorlar. Pistin çevresi kaç metredir? Aslında yine basit bir soru. Şimdi 12 saniyede bunun aldığı ne? Hızı 2 idi. 12 saniyede 2 çarpı 12 eşittir 24 metre yol aldı. Diğer arkadaş ne yaptı? 3 ile gitti. O zaman bu da 3 çarpı 12 eşittir 36 metre yol almış oldu. Yani şurası 24, burası 36 olmak üzere A ile B arasındaki uzaklık toplam 24 artı 36 eşittir 60 metre oldu. Bu A, B yayının uzunluğu. Kaç derece bu? Bakın kaç derece bu? 40 derece. O zaman bu 40 derecenin karşılığı. Ne istiyoruz biz? Çevreyi. Çevre kaç derece? 360 derece. O zaman 360 derecenin karşılığını istiyoruz. O zaman derim ki 40 derecenin karşılığı 40 derecenin karşılığı 60 sa 360 derecenin karşılığı kaçtır? Bunları sadeleştirdim. Buradan 9 geldi. Attım karşıya 60'ı. X'i de atmayı unutmayayım. O zaman buradan 9 çarpı 60 gelmiş oldu. Yani 540 metreymiş pistimizin çevresi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu sorular kavrama düzeyinde sorulardı. Metinler biraz daha uzayacak. Metinler daha uzayacak. Sorularda birden çok hareket karşımıza gelecek. Daha çok hareketli, çok hareketli. Ama çözüm yöntemi bunlardan çok da farklı olmayacak. Bundan sonra uygulama şeklinde sorular çözeceğiz.